Evet, teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanım, Bakan Yardımcılarım, kıymetli bürokratlar, komisyonumuzun çok değerli üyeleri, Tarım ve Orman Bakanlığımızın bütçe görüşmelerinde AK Parti grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Dünya gündeminde ilk sıralarda yer alan iklim değişikliği, nüfus artışı, göç, jeopolitik riskler, doğal afetler ve salgın hastalıklar gibi etkenler tarım ve gıdanın stratejik önemini daha da belirgin hale getirmiştir. Bu gelişmelere gıda ticaretindeki korumacı yaklaşımların tarım ve gıdada tekelleşme eğilimlerinin eklenmesiyle gıdaya erişimde sıkıntılar yaşanmış ve tüm ülkeler bu yeni durum için bir takım önlemler almaya başlamıştır. Değerli milletvekilleri, hükümetlerimiz döneminde bu değişimler göz önünde bulundurularak tarım ve orman sektöründe devrim niteliğinde düzenlemeler ve yapısal reformlar hayata geçirilmiştir. Artan maliyetler ve tarım arazilerindeki azalma gibi gelişmeler, bunun yanında nüfus artışıyla beraber gıdaya olan talebin artması, doğal kaynakların optimum kullanımını sağlayacak etkin bir planlama süreci ihtiyacını doğurmuştur. Bu kapsamda yapılan reformların en önemlilerinden birisi olan ve yıllardır ülke gündeminde yer alan üretim planlaması süreci suyu merkeze alarak bütüncül bir yaklaşımla başlatılmıştır. Tarımsal üretim planlaması çerçevesinde iklim değişikliğine uyumlu bir yaklaşımla üretim süreçleri yeniden şekillendirilmektedir. Tarımsal ürünlerin arz ve talep miktarı dikkate alınarak hangi tarım havzasında veya işletmede hangi ürünlerin üretileceği belirleyecek bir model geliştirilmiştir. Yeni sistem ile birlikte stratejik ürünler en uygun yerde üretilecek, yeterliliğimiz arttırılacak, üreticilerimizin pazarlama imkanları geliştirilecek ve tarıma dayalı sanayinin ham madde ihtiyacı karşılanacaktır. Böylece üreticilerimiz korunarak güçlendirilirken tüketicimizin de daha uygun şartlarda gıdaya erişim imkanı bulması sağlanacaktır. Tarımsal üretim planları iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yıllarını kapsayacak şekilde üç yıllık hazırlanmış ve hayvansal üretim ile su ürünleri planlamaları bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde, bitkisel üretim planlaması ise bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde uygulamaya konulmuştur. Bakanlığımız su kaynaklarımızın korunmasını merkeze alarak tarımsal üretimi sürdürülebilir kılmak, verimliliği ve kaliteyi arttırmak, gıda arz güvenliğini ve üretim planlaması uygulamalarını güçlendirmek amacıyla yeni destekleme modelini de hayata geçirmiştir.
Yeni destekleme modeliyle bitkisel üretim destekleri yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanmış ve üretim döneminden önce üç yıllık olarak ilan edilmiştir. Üreticilerimiz ekim öncesinde hangi ürüne, hangi havzada ne kadar destek alacağını bilerek planlamalarını yapabilecektir. Bitkisel üretim destekleri temel destek, planlama desteği ve su kısıtı desteği olarak üç ayrı bileşenden oluşmaktadır. Bu destekler için aranan şartların tamamını sağlayan üreticilerin mazot ve gübre maliyetlerinin tamamı karşılanacaktır. Ayrıca sertifikalı tohum ve fidan kullanımı desteklenmeye devam ederken yerli ve milli sertifikalı tohumla üretim yapan çiftçilerimize ilave destek verilecektir. Sağlıklı üretim için organik tarım ve iyi tarım uygulamaları ile katı organik gübre desteği de devam edecektir. Destekleme tutarları girdi maliyetlerindeki değişiklikler dikkate alınarak her yıl güncellenecektir. Üreticilerimiz bakanlığımızın ilgili kayıt sistemine kayıtlı olmak ve mevzuat çerçevesinde gereken şartları sağlamak kaydıyla bu desteklerden yararlanabileceklerdir. Hayvansal üretim için iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yıllarında yapılacak hayvancılık desteklemelerine ilişkin karar yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Yine hayvancılık destekleri de üç yıllık olarak hazırlanmış ve böylelikle üreticilerimize uzun vadeli bir öngörü sağlanmıştır. Bu destekleme kapsamında hayvansal üretim, temel hayvancılık destekleri ve ürün geliştirme destekleri olarak iki ana gruba ayrılmıştır. Ayrıca bu desteklerle ilk defa aile işletmeleri, genç ve kadın yetiştiriciler ve birinci derece tarımsal amaçlı örgütlere üye yetiştiricilerimize ek destek sağlanacaktır. Suni tohumlama, soy kütüğü ve süt soğutma gibi kriterleri sağlayan üreticilerimiz de ilave desteklerden yararlanacaklardır. Su ürünleri alanında da proje kapasitesi elli ton yıl ve altı olan kapalı devre üretim yapan işletmelere teknik kriterlere göre ilave destek sağlanacaktır. Ayrıca küçük ölçekli, ölçekli balıkçılık yapan kadınlara sağlanan destek yüzde otuz beş oranında arttırılacaktır.
Üretim planlamasının önemli araçlarından birisi olan üreticileri ve alıcıları bir araya getirerek fiyat dalgalanmalarının en aza indirilmesini sağlayacak sözleşmeli üretimin yaygınlaştırılması için gerekli düzenlemeler yapılmıştır. Sözleşmeli üretim yapan çiftçilerimize tarım sigortaları kapsamında ilave prim indirimleri de sağlanmıştır. Kayıtlılığı arttırmak için çiftçi kayıt sisteminde değişiklik yapılmış, böylelikle mülkiyet ve miras sorunları sebebiyle desteklerden mahrum kalan üreticilerimizin tarımsal desteklerden faydalanabilmesine imkan sağlanmıştır. İşlenmeyen tarım arazilerinin üretime kazandırılarak gıda arz güvenliğinin desteklenmesi için yapılan düzenlemeyle üst üste iki yıl süreyle işlenmeyen arazilerin kira bedellerinin arazi maliklerine ödenmesi şartıyla tarımsal üretim amaçlı kiralanması sağlanacaktır. Araziler bakanlığımız eliyle ve öncelikli olarak o yerleşim yerinde ikamet eden çiftçilerimize, tarımsal kooperatiflere, dernek ve vakıflara kiralanacaktır. Tarımsal üretim planlamasının bir diğer önemli unsuru olan genel tarım sayımı süreci de başlatılmıştır. En son iki bin bir yılında yapılan bu sayım ülkemizin tarım politikalarına altlık teşkil edecektir. TÜİK ile birlikte yürütülen bu çalışmalar çerçevesinde idari kayıtlarda bulunmayan tarım arazilerinin ve bu arazilerde faaliyet gösteren işletmelerin tespiti yapılacaktır. Değerli milletvekilleri, bakanlığımızın yürüttüğü doğru ve kararlı politikalarla diğer ülkelere göre kısıtlı üretim kaynaklarına sahip olmasına rağmen ülkemiz tarımsal hasıla, hasılada Avrupa'da birinci, dünya sıralamasında da dokuzuncu sıradadır. Yürütülen çalışmalarla bitkisel üretimde Cumhuriyet tarihinin rekorları kırılmıştır. Hayvan sayısında ve hayvansal üretimde önemli artışlar sağlanmıştır. Yine su ürünleri üretimi ve ihracatında çok önemli başarılara imza atılmıştır. Bugün yüzden fazla ülkeye su ürünleri ihracatı yapılmaktadır. İlim Elazığ'da bu anlamda Türkiye'de alabalık üretimde sanırım Türkiye'de birinci sıradadır.
Doğal afetlerin tarımsal üretimi olumsuz etkilememesi için tarım sigortalarının kapsamı genişletilmiş, katılım sigortacılığı ve gelir koruma sigortası gibi yeni uygulamalar hayata geçirilmiştir. Kırsal kalkınma programıyla yerel ekonomi güçlendirilmesi, tarımsal üretimin arttırılması ve gençlerimizin kırsalda tutularak ülkemizin kalkınmasına katkı sağlanması hedeflenmektedir. Bu kapsamda kırsal ekonomik yatırım ve ekonomik altyapı projelerine ağırlık verilerek üretime değer katılmış, istihdam oluşturulmuş ve gıda kayıplarımızın azaltılmasına katkı sağlanmıştır. Kırsal dezavantajlı bölgelerde yürütülen dış kaynaklı kırsal kalkınma projelerine hız verilerek aile işletmelerin, işletmelerine sağlanan destekler ve gelir getirici faaliyetler arttırılmıştır. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı ve Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Programı Kırsalda Uzman Eller Projesi ile hibe ve destekler verilmiştir. Bu anlamda İlim Elazığ'da da T K D K vasıtasıyla dört nokta üç milyarlık yatırıma karşın iki nokta iki milyar hibe desteği sağlanmıştır. Bu konuda teşekkür ediyoruz. Jeotermal kaynaklarımızın yanı sıra rüzgar, güneş ve biyokütle gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının da kullanılacağı organize tarım bölgeleri hızla yaygınlaştırılmaktadır. Toprak kaynaklarımızın korunması ve sürdürülebilir kullanımının sağlanması amacıyla ilan edilen büyük ova koruma alanları arttırılmıştır. Başta tohum olmak üzere bu ülkenin kendine has her, tar- her bir tarımsal değeri, genetik kaynağı koruma altına alınmıştır. Ata Tohumu Projesi kapsamında farklı türde yerel çeşitler Araştırma Enstitüsü adına tescil ettirilmiş ve koruma altına alınmıştır. Ar-Ge çalışmaları kapsamında bitkisel ve hayvansal üretimde iklim değişikliğine uyumlu, verim kabiliyeti yüksek yerli ve milli tohumluk ve hatlar geliştirilmiştir. Değerli milletvekilleri, bakanlığımız en temel insan haklarından birisi olarak görülen güvenilir gıdaya erişim için tarladan sofraya bütün süreçleri yedi gün yirmi dört saat esasıyla titizlikle denetlemektedir. Hükümetlerimiz döneminde gıda denetçisi sayısında ve gıda denetimlerinde önemli artışlar sağlanmış, güvenilir gıda ve sağlıklı beslenmeye yönelik önemli düzenlemeler yapılmıştır.
Ürün kayıplarını önleyerek verim ve kaliteyi arttırmak amacıyla bitki hastalık ve zararlılarına karşı mücadele faaliyetleri, çevre dostu biyolojik ve biyoteknik mücadele uygulamaları önceliklendirilerek sürdürülmektedir. Hayvan hastalıklarıyla mücadele aralıksız devam etmekte olup, bulaşıcı hayvan hastalıklarına karşı aşılama ve eradikasyon programları uygulanmaktadır. Şap, karbon gibi hastalıklara karşı koruyucu aşılamaların büyük bir kısmı aşı bedeli alınmadan yapılmaktadır. Hayvan hareketleriyle hayvan hastalıklarının Türkiye'nin farklı yerlerine taşınmaması konusundaki önlemler arttırılmış. Bu kapsamda ilim Elazığ'da da açılmış olan yeni veteriner yol kontrol noktaları kurulmuştur. Hayvan aşı ve ilaçlarının testleriyle kalite kontrollerinin yapılacağı akredite ve entegre uluslararası nitelikte veteriner tıbbi ürün kontrol merkezinin kurulması çalışmaları devam etmektedir. Biyolojik çeşitliliğin ve genetik kaynakların tespiti, tescili, korunması, geliştirilmesi, sürdürülebilir kullanımı, izlenmesi ve kaçakçılığının önlenmesi faaliyetleriyle av, yaban hayatı, sokak hayvanları, milli parklar ve ekoturizm konularındaki faaliyetler de sürdürülmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Tarım ve Orman Bakanlığı tarımsal üretimin yanında su kaynaklarımızın ve orman alanlarımızın sürdürülebilirliği hususunda çok önemli çalışmalara imza atmaktadır. Bilindiği üzere su yaşamsal öneminin yanı sıra tarımdan sanayiye, enerjiden hizmet sektörüne kadar bütün üretim süreçlerinin değişmez girdisi konumundadır. İkamesi mümkün olmayan bu alternatifsiz kaynağın özellikle bizim gibi yağış rejimi düzensiz ülkelerde kurak periyotlarda kullanılmak üzere depolanması büyük önem taşımaktadır. Su kaynaklarının korunması, geliştirilmesi ve yönetilmesinden sorumlu olan bakanlığımız, ülkemizin su kaynaklarını bilim ve tekniğe uygun olarak insanımızın kullanımına sunmak ve aşırı yağışlar gibi suyun verebileceği zararlardan korunmak amacıyla faaliyetlerini sürdürmektedir.
Ülkemizde kullanılan suyun yaklaşık dörtte üçü tarımsal sulamada kullanılmaktadır. Bu nedenle tarımsal sulamada etkinlik ve verimlilik hayati önem taşımaktadır. Bakanlığımız modern sulama sistemlerinin kullanılması ve yaygınlaştırılması için yatırım ve desteklerine devam etmektedir. Su kaynaklarının korunması, geliştirilmesi ve sürdürülebilir kullanımı kapsamında havza bazında planlar hazırlanarak uygulamaya konulmuştur. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün inşa ettiği baraj ve göletler, iklim değişikliğiyle birlikte sıklığında ve şiddetinde artış gözlemlenen kurak dönemlerde verimli tarım arazilerimize su arzının sağlanması bakımından çok önemlidir. Bir başka önemli konu da gerçekleştirilen sulama projeleriyle gıda arzı ve güvenliğinin sağlanmasıdır. Sulanabilir arazilerin yedi nokta iki milyon hektarlık kısmı sulamaya açılmış durumdadır. Tarımsal sulamada verimliliğin arttırılması için modern sulama tekniklerine geçilmesi çalışmaları kapsamında borulu sulama sistemlerinin yaygınlaştırılması temel politika olarak belirlenmiştir. Tarımsal sulamanın haricinde birim alandan alınan verimin yükseltilmesi için yürütülen önemli çalışmalardan biri de arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleridir. Tüm yurtta yürütülmekte olan toplulaştırma çalışmalarıyla üretim girdilerinden, özellikle de yakıttan önemli ölçüde tasarruf sağlanmaktadır. Sayın Bakanım, sürem az kaldı. Elazığ'la ilgili de birkaç konuya değinerek konuşmamı bitirmek istiyorum. Öncelikle Türkiye'de ilk gezer G E S Elazığ Keban'da gerçekleştirildi. Ben ve faaliyete alındı. Bundan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Geri kalan üç megawattlık kısmı da inşallah yakın bir süreç içerisinde ihaleye çıkacaksınız veya çıktınız e, diye biliyoruz. Bunu bekliyoruz. Sayın Bakanım, bir de bizim Elazığ'da bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş olan bir şeker fabrikamız var. Uzun yıllardır hem ilimiz ekonomisine, çiftçimize hem de Türkiye ekonomisine önemli katma değer sağlamaktadır. Bu fabrikamızın modernizasyona ve kapasite arttırımına ihtiyacı var. Fabrikamızın doğalgaza dönüştürülmüş kazan dairesi kurulması ihtiyacı var. Tribünlerin yenilenmesine ihtiyaç var. Büyütme ünite, ünitesinin Ham fabrika ve rafineri kısımlarındaki pişirme kazan sayılarının arttırılmasına ihtiyaç var. Santrifüjlerin yenilenmesi, kurutucu ve kristalizatör tesislerinin büyütülerek yenilenmesi ve yeni bina proje ve otomasyona geçilmesi gibi bir beklentimiz var. Ayrıca yine sizlere takdim edeceğim Sayın Bakanım, İl Tarım Müdürlüğümüz tarafından on iki adet projemiz bakanlığımıza sunulacak, sunuldu. Bu projelerle ilgili de ilimizle ilgili bu projelere destekleriniz olursa Elazığ'ı ve bizleri sevindirmiş olacaksınız. Ben bugüne kadar ülkemiz için, tarımımızın ve hayvancılığımızın gelişimi için vermiş olduğunuz bütün katkılar için şahsınızda size ve ekibinize teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş yılı Tarım ve Orman Bakanlığı bütçesinin hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum.
Sayın Vekilim, Elazığlılar.